Kanalımdan herkese selam olsun. Bugün domateslerimizi topladık, rendeledik, ocağa koyduk, kaynamaya bıraktık. Acılı sos yapıyoruz. Domateslerimiz güzel kaynadıktan sonra içine malzemelerimizi koyacağız. Tabii malzemelerimizi koyarken de ben yine çekeceğim. Videomuzu devam edeceğim. Şu an domateslerimiz iyice kaynayacak. Biraz içine zeytinyağı koyacağız. Biraz tuz. Tuz koyduktan sonra biraz da sirke koyacağız. Kaynayacak. Kıpkırmızı kıvama gelecek. Kıvama geldikten sonra da malzemeleri koyacağız. Sosumuz için kerevizlerimizi topladık. Kerevizlerimizi güzelce yıkayacağız. İnce ince doğrayacağız. Sosumuz piştikten sonra içine koyacağız. Bir tutam da maydanoz koyacağız sosumuzun içine. Maydanozlarımız bahçemizden tazecik. Sosumuza lezzet versin diye maydanoz koyacağız. Sosumuz iyice kaynadı. Köpürmeye başladı. Sosumuz için malzemelerimiz: biberlerimizi ince ince doğradık, cin biberi. İçine maydanoz doğradık, kereviz doğradık, sarımsak doğradık. Sosumuz hala kaynıyor. İyice kaynaması lazım. Suyunu çektikten sonra yeşilliklerini içine koyacağız, karıştıracağız. Sonra kavanoza koyacağız sıcak sıcak. Kavanozların kapaklarını da sıcak suda biraz kaynatacağız, güzel tutsun diye.